Amasya'dan merhabalar sevgili silah sever dostlar. Ee, şimdi benim kendim için almış olduğum bir dürbün var. Bu dürbünü hem kendim için hem e, elinde olanlar veyahut işte ayarını bilmeyenler, özelliklerini bilmeyenler için çok kısa bir video çekmeye çalışacağım. Dürbün, e, ben dürbünü Çin'den aldım. C V Life, C V Life diye geçer. Firmanın ismi. Önce dürbünümüzü bir açalım. Hit the target. Yani yüksek savunma mı diyeyim artık, yüksek saldırı mı diyeyim. O anlama gelen bir özelliği var. Şimdi kutudan şu şekilde korumak için takılmış haliyle bu böyle çıkıyor. Sonra kutunun içerisinden bir tane şöyle ön cam ve arka camları avda korumak için bir e, mercek koruyucu kapak çıkıyor. Biraz önce taktım e, size göstermek için. iki adet, bir yedek, bir asıl pil, green ve e, red dotları göstermek için üç tane de lazer özelliği var dürbün ayrıyetten yanında. O lazerin e, pilleri üç adet, üç de yedek koymuş firma. Yine bir adet e, şöyle alyan anahtarı, kitapçık ve bir adet de lens temizleme bezi kutusundan çıkıyor arkadaşlar. Biraz önce açtım, kontrolünü yaptım. Şimdi dürbünümüz bu. C V Life, C V Life iki buçuk on kırk. Bu iki buçuktan başlıyor yakınlaştırması, on ve e, ön mercek çapı da kırk. ona kadar gidiyor. iki buçuk çarpı on, yani iki buçuktan on x'e kadar büyütme özelliği mevcut. E, yine üzerinde e, aşağı yukarı ayarlamak için çevirdiğimiz direkt yarda üzerinden bir ayar butonu mevcut. Yine şu üstünde ayarlama yeri mevcut. Şurası Green Dot ve Red Dot'un e, pil yuvası olarak konulmuş bölümü. Şurada da kapağı söküyoruz. Hemen sökelim. Şurada da sağa sola ayarı mevcut. Üzerinde zaten e, oklarla göstermiş. E, kendimize doğru çevirdiğimizde sola, ileriye doğru çevirdiğimizde de sağa alma özelliği mevcut. Evet, yarda cinsinden dedik ölçülere. Yarda e, yüz yarda dediği zaman doksan dört doksan altı metre arasında tekamül eder. E, şimdi hemen dürbünümüzden başlayalım. Dürbünümüzün e, normalde kendisi iki buçuk tire on çarpı kırk. Yani iki buçuktan ona kadar büyütme özelliği, kırk e, milimetrede ön mercek. Ön mercek ne kadar geniş olursa ışığı o kadar çok alır, görüntüsü o kadar aydınlık olur. E, bu hem orman dürbünü gibi hem normal av dürbünü gibi düşünebiliriz. Orman içinde de kullanılabilir. E, o yüzden küçük seçtik zaten. E, biz bunu gibi tüfeğimizde kullanacağız. E, Monza'ya takacağız, deneyeceğiz. E, en kısa zamanda da atışlarını çekeceğim. Şimdi e, burada M O A değeri olarak ben herhangi bir ibare göremedim. Kaç M O A olduğuna dair. Kutunun üzerine herhangi bir M O A değeri yazmamışlar. E, kitapçığını inceledim biraz önce. Kitapçığında da bir M O A, iki M O A diye bir şey göremedim. Zaten bunlar da en fazla bir M O A, iki M O A veyahut da beş M O A olur. beş M O A olmadığı zaten ön mercekten belli. bir M O A ise yüz metrede iki buçuk santim, yani e, sıfırlama yaparken yirmi beş metrede iki buçuk santim, yüz metrede yirmi beş santim sağa sola yapar. E, iki M O A olursa da o da beş santim oynar yirmi beş metrede. Atışınızı e, zaten dürbünleri sıfırlarken sıfır aldığınız dürbün veya red dot, ister ivli olsun ister normal tüfek olsun. Herkes yüz metreden sıfırlar der ama e, bunu öncelikle yirmi beş metreden e, hedef kağıdımızın ortasındaki noktaya bir kaç atışla yerine getirip ondan sonra yüz metredeki yirmi beş metrede yaptığımız sıfırlamanın sağa sola kaymışlığını düzeltmemiz lazım. Bunun içinde ne lazım bize? Bir tane e, sehpa lazım. Sehpamız var ama o evde olduğu için getiremedik. Tüfeği sehpanın üstüne koyacağız. Üzerine takacağız. Sehpayla ateş edeceğiz. Ondan sonra sıfırlamasını yapacağız. Şimdi dürbünün dış yüzü siyah mat bir e, eloksal boyayla kaplanmış. Çizilmeye karşı dayanıklı diye firma bilgi vermiş zaten. Sitesinden inceledim. Orada da aynısını yazıyor. E, aşağı yukarı sağa sola bir veya iki muadır. O da iki buçuk ila beş santim sapma yapar. Onu düzeltiriz. Bunun üç e, farklı özelliği var. Birincisi siyah reticle. Yani normal artı kılı. Bize göre artı kıl. E, birçok avcıya göre reticle. Reticle'ı siyah. Artı şuradaki düğmeden açmak suretiyle şöyle yeşil bir görünümlü, birazdan ben kendim kameraya çekip göstereceğim. Yeşil bir artı kılı var. Sonrasında bunu ters çevirdiğimiz zaman da geriye kendimize doğru çevirdiğimiz zaman da şöyle kırmızı bir artı kılı mevcut. Yani içinde hem siyah hem kırmızı hem de yeşil reticle mevcut. Şimdi reticle'larını kapattıktan sonra Ortada R harfi var. R harfini aldığınız zaman komple kapatıyor. Bunun diğer e, dürbünlerden farkı ise şunun için aldık. Şurada bir düğme var. Bu düğmeye bastığımız zaman şu şekilde e, dürbün görüyor mu bilmiyorum kamera. Şu şekilde bir e, lazer özelliği mevcut. E, tüfeğimizi lazere göre de sıfırlayabiliriz. E, dürbünü normal tüfeğe göre de sıfırlanabilir. Şimdi biz bunu tabii tüfeğe göre sıfırlayacağız. Lazer de hemen hemen aynı mesafede aynı yeri görecek olur. Çünkü lazer sabit. Gövdeye sabitlemişler. Ön mercek çapı kırk santim dedik. Arka mercek çapı da yaklaşık olarak kırk milimetre dedik. Arka mercek çapı da tam yirmi sekiz milimetrelik bir merceğe sahip. Şimdi en önemli hususlardan birisi şu. Bir dürbün aldığınız zaman dürbünü tüfeğe monte ettiğiniz etmediğiniz. Şöyle baktığınız zaman bir şey gördüğünüz göremezsiniz. Önce gözünüzü yaklaştırıp yavaş yavaş geriye çektiğinizde e, öndeki camla arkadaki cam birleştiği zaman paralaks diye bir olay oluşur. E, dürbünün solunda ya da sağında gözünüzün bakış açısına göre siyah bir halka oluşur. E, o halkayı kaybetmek için öne yaklaştık, geriye doğru çekeceğiz. İki dür-, dürbünün iki camının birleştiğini gördüğümüz an o bizim atışa hazır olduğumuz andır. Bu mesafede dürbünümüzü tüfeğimize monte edeceğiz. Ondan sonra zaten bir süre sonra alışacağız. Alıştıktan sonra da o şekil kullanırız. Ancak şurada göz mercek ayarı var. Dürbünün arka kısmında. Birazdan yakında çekerken göstereceğim. Onu e, önce dürbünün camına yaklaştık. Biz bir mer-, mercek netlik ayarını yaptık. Şu anda bizim için uygun. Bunu böylece bırakacağız. Sonra atışlarda sıfırladıktan sonra sıfırlamayı yaparken de dürbünü en son kaçsa x'i on ise on, yirmi ise yirmi onu alacağız. O ayarda sıfırlamayı yapacağız. Bunun da sebebi şu, e, dürbünün en büyük açısıyla sıfırladığımız zaman en küçük açısında da aynısını verecektir. E, sapma payı, sallantı daha fazla olur x büyüdükçe. O sapma payını da bu şekilde ortadan kaldırmış olacağız. Evet. Şimdi on x'e aldım dürbünü. Görüntüsü de gayet ideal bir yapıda. Ee, farklı bir özellik olarak şuradan aşağı yukarı dürbünün aşağı yukarı ayarını şu üstteki bölümden yapacağız. Onu da birazdan yakından göstereyim. Bu dürbünün diğer dürbünlerden farkı şu. Geniş açıyla görüş alanı otuz iki buçuk, yüz yarda da otuz dört nokta seksen altı milimetrelik bir görüş, e, derecelik görüş alanına sahip. E, bu dürbünün bir diğer farkı da şu. Birçok dürbünde mavi ya da kırmızı lens görürsünüz. E, arka kapak şuradaki lens mavi ya da kırmızıdır. Bunda yeşil. Yeşil lensler yeni teknolojiye göre e, mavi lens diğer lenslerden bir tık daha kaliteli bir lens olarak e, işlem görür. Bunda hem green dot yani yeşil article hem de kırmızı red dot olarak kullanma özelliğine sahip. Gündüz içinde siyah article'ı mevcut dedik.
E, su geçirmez, buğulama yapmaz diye firmanın garantisi var. O nedenle aldık zaten, kendimiz domuz avında kullanacağız bunu. E, darbeye karşı dayanıklı. Biraz önce de zaten testlerini yaptık. Yani böyle ufak tefek çarpmalara karşı bir şeyi yok diye e, söyleyebiliriz. Zaten bizim için en önemlisi de darbeye dayanıklı olması. Çünkü domuz avında elimiz kayıyor, ayağımız kayıyor, tüfek düşüyor, taşa düşüyor. E, bir sıkıntı çıkıyor illaki. E, onun için de e, bu koruma özelliği olduğu için bunu tercih ettik. Tabii herkesin kendi bileceği iş. Biz kimsenin işine karışmıyoruz. E, gövdesi sert bir alüminyum. Böyle uçak alüminyumuna benzer bir alüminyumdan yapılmış. Ee, başka bahsetmediğimiz buğulama yapmaz dedik. Su geçirmez, darbeye dayanıklı. Ee, üç çeşit aydınlatması var. Siyah normal retikülü, kırmızı ve yeşil retikülü mevcut. Boyutları sekiz inç, üç inç ve yine üç inçlik bir genişliğe sahip. Yani tam boyu son noktadan en başa şöyle ölçüyorum sizin için arkadaşlar. Tam yirmi bir buçuk santim. Şuradan ölçtüğüm zaman da tam dokuz santim genişliği var. En yüksek noktasına ölçtüğüm zaman da şöyle sekiz santimlik bir yüksekliğe sahip. Dürbünümüzün özellikleri bunlar. Şimdi bizim alma sebeplerimizden birisi de o. Onu da şimdi sizler için bahsedeceğim. Şu anda dürbünün ağırlığı yaklaşık olarak beş yüz elli dört gram. Yani beş yüz elli beş gramlık bir, e, şunları da koyarsak beş yüz elli beş gramlık bir dürbün. Yani yarım kiloluk bir dürbün. Artı bunun e, alış tercih ediş sebeplerimizden birisi de şuradaki parçaları direkt elle sıkabilmeniz. Yani herhangi bir vida, tornavida veyahut da alyan kullanmadan direkt yivliye veyahut da e, yivsiz av tüfeklerinde de kullanılabilir. Şimdi onu hemen şöyle yapayım. Montajını da size çok kısaca göstermiş olalım. Rastgele bir tüfek aldık. Şöyle. Bunu böyle koyduk. Hemen çok basit olarak buradaki yirmi iki milimetrelik ayağı olan bir dürbünü, bir tüfeğe şu şekilde hemen çok basit bir şekilde ve sağlam da sıkılabiliyor. Bunlar da gevşememe çok önemli. Evet, şöyle sıktığımız zaman görüntüsü bu şekli alıyor. Evet, dürbünümüz şimdi bu şekilde av tüfeğinde veyahut da gayet de iyi yüze gelmesi var. Görüntüsü de net. Artık bunu tabii şimdi böyle diyerek anlayamayız. Bunu en ideal yolu e, tüfeğe sıfırlarken anlayacağız. Bahsetmediğimiz bir özelliği var mı? Firmasına ben girdim, biraz sizler için araştırdım.
E, Red Dot ve Green Dot ayarları e, kırmızıda ve yeşilde beş derece ya beş e, tıklı ayarı var. Yani bir, iki, üç, dört, beş diye yeşili bir, iki, üç, dört, beş diye de kırmızıyı e, yoğunluğunu, ışığın yoğunluğunu artırıp düşürebiliyoruz. E, başka da söylemediğimiz bir özelliği var mı bakalım. E, ayak orijinal olarak üzerindeki ayak yirmi iki, yirmi ve yirmi iki milimetrelik Picatinny rayların üzerine oturur şekilde yapılmış. Zaten dünyada e, yirmi, yirmi iki ve on bir ve yirmi iki var. E, yirmi olanlar da var ama e, yirmi iki olanlar yirmilere uyuyor. on bir olanların on bir milimetrelik açısı olanlar da çok küçük olduğu için onlar için hangi firma olursa olsun o firmadan bir tane on bir milimetrelik ayak alıp monte etmeniz gerekir. Evet. Şu an için e, dürbünümüzün özellikleri bunlar. E, şimdi size birazdan kameranın yanına geçip e, dürbünümüzün e, ışıklı ve ışıksız nasıl gösterdiğini sizlere göstereceğiz. Çok pratik bir şekilde de şöyle sökülüp alınabiliyor. Evet. Şimdi hemen kameranın arkasına geçip sizlere bunun şeyini de göstereyim. Eğer becerebilirsek. Şu normal siyah reticle, şu yeşil reticle ışıktan anlaşılıyor zaten. Bunun yoğunluğunu artırıp düşürebiliyoruz. Şöyle ben içindeki yanan yeşil ışığı da göstereyim. Reticle da göstereyim. Geri kendinize doğru çevirdiğinizde kapanıyor. Tekrar kendinize bir tur daha çevirdiğinizde de şöyle kırmızı reticle yoğunluğu artıyor şöyle. Şöyle kapattığımız zaman da siyah reticle'ı görebiliyoruz şöyle. Şimdi burada bir farklı özellik olarak da şu aparat var. Yani bir de lazer özelliği mevcut. Lazerle de e, nişan alınabiliyor. E, bu da böyle bir ekstradan şey olmuş. Şöyle yakından da sizler için göstermiş olayım. Şuradan e, onu çevirerek on x'e, iki buçuk x'e getirebiliyoruz. Şöyle de ters açıdan göstereyim merceğini. Üstü şöyle yedirilmiş bir vaziyette. Evet, bu da böyle bir dürbün. Bunu inşallah en kısa zamanda sıfırlamasını falan yaptığımızda da size göstereceğiz. Şunu bir de lazerle gösterebiliyor muyuz? Evet. Şu şekilde görülebilir.
Şimdi dürbünümüzün özellikleri bunlar. Bunu sizlere bilgi vermek için, elinde olanlar için, kullananlar için e, elimizden geldiğince dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. İlk fırsatta inşallah atış testlerinde e, sıfırlamasını da yaparken çekeceğim. Orada da deneyimlerimizi, gözlemlerimizi sizler için paylaşacağım. E, bu dürbünle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.